Büyük Plan kanalından selamlar. Türkiye, Suudi Arabistan ve Pakistan arasında dünya jeopolitiğini sarsabilecek yeni bir askeri ittifakın kapıları aralanıyor. Uluslararası basında yer alan bilgilere göre, üç ülke arasında yürütülen görüşmelerde yeni bir savunma paktı kurulması gündemde. Bu paktın hem Orta Doğu'da hem küresel dengelerde etkisi büyük olabilir. Bu gelişme, özellikle Eylül iki bin yirmi beşte Pakistan ile Suudi Arabistan'ın imzaladığı kapsamlı güvenlik anlaşmasının ardından daha da önem kazandı. Anlaşma uyarınca, taraflardan birine yapılacak saldırı diğerine yapılmış sayılacak şekilde düşmanlığa cevap verilmesini öngörüyor. Pakistan, nükleer silahlara sahip tek Müslüman devlet olarak bu ittifakta merkezi bir rol oynuyor. Asya'dan Afrika'ya kadar geniş bir coğrafyada etkisi hissedilecek bu güvenlik işbirliği, Suudi Arabistan'a nükleer güvenlik şemsiyesi de sağlayabilir. Bloomberg kaynaklı haberlere göre, Ankara'da bu paktın içine dahil olmayı ciddi şekilde değerlendiriyor. Görüşmelerin ileri bir aşamada olduğu ve yakın dönemde resmi bir adım atılmasının yüksek ihtimal olduğu belirtiliyor. Neden bu kadar kritik? Türkiye, NATO içinde Amerika Birleşik Devletleri'nden sonra en büyük ikinci ordu konumunda. Bu ittifaka katılım, Türkiye'nin bölgesel savunma politikalarını yeni bir çerçeveye taşıyabilir. Suudi Arabistan ile askeri entegrasyon adımları atılırken Ankara'da Suudi subayların katıldığı deniz kuvvetleri toplantısı gibi adımlar atıldı. Türkiye'nin Pakistan ile gelişen savunma bağlantıları, ortak uçak ve teknoloji projeleri gibi çalışmalarla derinleşiyor. Uzmanlar, bu üçlü yapının ekonomik güç, nükleer caydırıcılık ve askeri tecrübe açısından birbirini tamamladığını vurguluyor. Böyle bir ittifakın, özellikle Amerika Birleşik Devletleri'nin bölgedeki güvenlik yaklaşımlarının sorgulandığı bir dönemde şekilleniyor olması ise kritik bir detay. Bu potansiyel pakt gerçekleşirse, İslam dünyasının büyük güçleri arasında savunma ve stratejik işbirliği alanında yeni bir dönem başlayabilir.